Oğlum.
<laughs> Vurma.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bu sefer Ali ile beraber arkadaşlar. O yine o.
Merhaba.
Arkadaşlar bak bir tane video çekiyorduk arkadaşlar. Oyundan attı bizi server.
Ya bekle beni bekle. Sen sana
Aslı Ali odun Ali o ben soba yiyecek falan buluyorum. Sen odun topla, tamam mı?
Ben niye topluyorum?
Hadi git topla ya.
Ben yemeği alacağım.
Aa, tas falan buldum ben.
Ya bana ver. Ben de ver.
Şaka lan şaka şaka şaka.
Ne buldum ben? Ben de alacağım. Ben de yiyeceğim. Ya ver onları.
Vermiyorum ya.
Ha iyi zaten.
Ben biraz daha Ali sen git odun topla.
Ben kaybolacağım.
Ali git odun topla.
Tamam. Ateş. Tamam gidip oyun toplayacağım.
Ali git odun topla.
Tamam gidip topluyorum.
Ben şunu açayım bakayım. Ali git odun topla, tamam mı?
Tamam topluyor.
Ben yatak buldum.
Kırsana bir tane.
Aldım. İki tane almam lazım.
Bak, hangi evdesin? Büyük bir tane evde misin?
Yok, o kadar da büyük değil. Sandık bile.
Benim daha iki tane var.
Aa, seni gördüm. Evin içine niye giriyorsun sen?
Ev içine girmiyorum.
Ciddi içine girmiyor musun?
<laughs> Git. Vereyim sana.
Gittim. Neyi?
O tahtaları.
Yok. Ben bir tane tatlı aldım zaten.
Tahtaları vereyim mi? Aa, dondurma geldi.
Okay.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi Ali odun topladın mı? Aa, yine düştüm lan, Allah kahretsin.
<laughs> Oraya ben kazmışım seni kurtarmak için.
Ali odun ver bana.
O 7 tane daha.
Ya ben odun.
Köpek. Biraz da ben köpek buldum ha.
16 odun vardı. Onu versene bana. Ben eşyalar yapayım sana.
Al.
Ver nerede?
Yok ben birazcık köpeği kapladım. Ben köpek buldum da. Göstereyim mi köpek nerede?
Gösterme, gerek yok şimdi. Oo, demir golemi birisi vuruyor. Aa, iskelet öldürüyor.
Aa, çabuk öldür, köpeği buldum.
O öldürdü lan direkt.
Çabuk kemik çıktı mı?
Kemik iskelet değil ki.
Ne?
No, şey iskelet değil. Aa, creeper creeper. This creeper.
Sen neresi anlamadım ki.
This creeper Allah. Patladı.
Uçtu şu an gördüm.
Ölmedim. Ali nasıl dondurma yarası ama şekli Ali. Ali ben biraz da odun topluyorum.
Tamam. Bu arada sen bir şey diyeceğim.
Ha.
Söyle sen bak var değil mi oyunda? Ben Yomel sen söyle PewDiePie resimdesin değil mi?
Bakayım.
Sen benim
Arkadaşlar bizim karakterlerimiz çok karışık şu anda.
Ben normalde kırmızı slime diye isim var. Ama ben öyle bir tane karakterim yok.
Evet, oyunda öyle bir lag var.
Normalde yani ben iki kişilik oynamazsam yani normalde kırmızı mavi.
Slime, slime.
Kırmızı slime.
Ali 24 tane odunum oldu. Senin ne kadar oldu?
Ben şey diyeyim. Su düştüğü kuyuya gelsene be.
Ben sandıkları kırıyorum Ali.
Yanıma gel. Niye?
Sandık kırıyorum ben. Sandık yapmamıza gerek kalmasın diye Ali.
Sen düştüğün kuyuya gelsene be. Oraya içine girme de.
Arkadaşlar siz aşağıdan video bir kanala abone olmayın bu arada.
Evet.
Ben biraz oha ağ koydum yanlışlıkla.
Bir şey diyeceğim, gelsene be yanıma. Ben şeyden kuyu şey var ya şu.
Geber.
Ne öldürdün?
Getir. Şey inek öldürüyor. Yün aldım, yün aldım, yes. Senin de yatağın var değil mi? Ali ya.
Benim var ya
Videoda yemek yemek yok.
Tamam o zaman nasıl bir yere koyayım?
Ben biraz
Dondurma bu.
Neyse tamam.
Gelsene su.
Ali neredesin?
Ben madendeyim.
Ay gel benim yanıma, köpeğin yanında buluşalım.
Bekle. Bekle.
Ben bir tane daha maden buldum.
Ben bir sürü taş toplayıp sana geleceğim. Demir bulursam belki taş kazma yaparım, onu da alırım.
Demir bulursan bana söyle.
Tamam.
Ben taş çağına geçiyorum Ali direkt.
Ben de taşlarına geçiyorum.
Sen önce odun çağını bitir de.
O çantayım ben zaten şu an. Tamam ben. Allah ben nerede?
Ali ben odun çağına geçtim.
Allah!
Ne oldu?
Ben nerede? Hı, tamam.
Ay ben Ali, şu an Ali kazıyorum ben bir şey. Kazıyorum ve ben taş kazma yaptım Ali.
Ben de bekle yapacağım. 10 tane şeyim var, taşım var benim şu an.
10 tane taşım mı var?
11. Sen ta Oo!
Taş kılıç da yapıyorum Ali ben.
Çok hızlı.
Tamam ben taş kılıcı tamamladım Ali.
Bekle. Ben sana taşlar vereyim mi bir sürü?
Yok istemez. Benim bir sürü taşım var.
Benim de 16 tane.
Ben bir taş balta yapmam.
Asla 18 tane.
Taş yap balta yapıyorum ben. Ben bir de taş balta yapayım.
Tamam, ben su köpeğin yanına gideceğim ben şimdi.
Ha ben de gidiyorum şimdi oraya. Önce bir taş balta yapayım da.
Craft table aldım mı?
Sen git, beni göremezsen korkma, ben hemen geliyorum. Hadi geliyorum ben, tamam.
Bekle ben de geliyorum. Köpeğin yanına bulabilirsem.
Ne saçma bir şey. Ali bir şey diyeceğim Ali.
Aa sen.
Çok saçma bir cümle olmadı mı? Beni göremezsen korkma. Çok saçma olmadı mı?
Bence de çok. Aa bir tane şey buldum. İçinde acaba sandık var mıdır?
Ne buldun?
Şey buldum. Bir tane ev buldum da kocaman. Yokmuş.
Sandım. Benim zırhım seninkinden daha güzel ama.
Bak bak bak.
Aa geldim geldim tamam.
Bak taşım var benim 16 tane.
At hepsini. Sana taş ver bana bir sürü.
18. Var 18 18.
Onların hepsini ver bana.
Al.
Kapıyı kapatıp kapatıp açma bir de.
Açmıyorum tamam. Aldın mı?
Ben sana şey...
Ayakkabım çok değişik olmuş.
Neden?
Çünkü ben açtım.
Tamam ben...
Demir gram vuracağım.
Vurma vurma bak. Bana da saldırır. Benim büyük o çok...
Selam. Şişt, baksana lan.
Benim...
Bana baksana.
Hayır ben sana taş balta yapıp taş kazma yapıyorum. Yaptım. Gel bakayım.
Bekle ben iri ayakkabı yapacağım kendime ben.
Dire ayakkabı nasıl yapacaksın? Böyle bir şey inek falan.
Evet.
Ay hadi gelsene bir.
Bekle. Sen neredesin lan?
Gördüm seni. Ben seni gördüm gel. Demir golemin yanına gitmişsin.
Ben aa.
Arkana bak arkana.
Ne oluyor lan? Kim vurdu?
Arkana bak. Arkana bak arkana.
Sen vurmuşsun.
Ay. Ben seni... Ay dur canım çok az.
Ay şurada sırta bak.
Allah görüyor musun?
Öldür öldür.
Öldür öldür öldür. Öldürdük.
Şey çıktı mı içinden?
Bana nasıl level geldi sadece. Et geldi bir de. Diğeri nerede? Diğerini, aha diğerini gördüm. Diğerini gördüm.
Neredesin?
Neredesin oğlum? Neredesin?
Öldür. Oh, oh, canım çok az, canım çok az.
Göremiyorum.
Öldürdüm.
Ben geldim.
Öldürdüm Ali. Birisi bana vursa öldürürüm ha şu anda. Canım çok.
Gel vurayım mı?
Vurma bak, vurma.
Benim canım az.
Eşyalarım gider. Ali, şimdi sana taş baltanı vereceğim. Ama kazmanı vereceğim, pardon, gel.
Oo. Oo, ekmeğim var benim.
Gel şuraya, gel gel.
Bekle bekle al. Niye vurdun?
<laughs> Neredesin Ali?
Abi ben seni koru açmışsın.
Açtım evet. Ali bak sen de beni öldür, 2 dakika gel. Benim canım fullensin.
Öldür kendini o zaman.
Ben nasıl? Ha dur, kill çekeyim bekle.
Çek çabuk. Çektin mi?
Çekiyorum ve çektim.
Böyle neredesin lan?
Heh, gördüm seni, gel. Bir daha vurmayalım, tamam mı kendimize?
Yanlışlıkla vurduysam ama yanmaya da. Benim iki tane benim
Ali gel, kazmanı vereyim. 2 dakika bir vuramıyor. Gel arkana. Gel vereyim önce.
oyun baktı birazcık bende. Hah.
Al kazman.
Teşekkürler abi. Ben sana bir tane hediye vereceğim. Vereyim bir şey.
Ne? Bir sandığım var. Sandığa bir şeyler koyabilir. Ev yapmaya başlayalım mı?
Bak abi sana gül aldım.
Sağ ol. Hadi gel. Şimdi Ali gel. Sen biraz Ali ekinlerden topla. Ben de.
Bir şey diyeceğim abi, sana bir şey vereceğim. Kum taşı.
Ne vereceksin? Kum taşı mı buldun?
Hı hı, al.
Ver.
Tahta kazma çok fena kırılıyor. Çok hızlı kırılıyor.
Bunu nereden buldun?
Madende.
Hı, tamam. Maden nerede bir göster.
O madeni göstereyim sana. Benim sesimi takip et.
Gel göster aynen.
Gel gel.
Abi sen biraz ev yap, tamam mı Ali? Sen ev yapmaya çalış biraz. Ben demir falan yapayım. Gel.
Göstereyim sana o madeni.
Göster hadi göster.
Gel gel. Beni takip et. Gideyim.
Gel, arkandayım ben senin.
Takip ediyor musun?
Takip ediyorum. Hadi gel.
İyi gidiyoruz.
Hadi gel hadi, hadi göster göster. Heyecanlandım. Hı hı yapıyorlar. Pazar bak Ali.
Pazarlık yapıyorsunuz.
Hadi çabuk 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 çabuk.
Gelsene ya.
Geliyorum geliyorum, arkandayım ben senin.
Sen ağaç kırmıştım. Hah işte buradaydı herhalde.
Göster göster göster. Oyun biraz lag'a giriyor hala arada bir. Sen koşarken. Hadi gel hadi gel hadi gel.
Nerede lan bu?
Hadi nerede?
Hatır... Sen neredesin? Arkamda mısın?
Arkandayım baksana.
Hı.
İstersen bir vurayım mı?
Yok vurma vurma.
Taş kılıç fena vuruyor biliyorsun.
Kaç atak?
Bakıyorum hemen. 5 atak.
Ben buldum. Bak burada.
Aa dur bakayım.
Gel aşağı in.
Ah bekle, ben kılıcımı alayım da. Tamam ben gidiyorum, sen ev yap tamam mı köyde?
Tamam ben birazcık maden toplayacağım.
Köy. Yok yok, sen git öncelikle maden.
Tamam.
Ben maden.
Taştan ev yapacağım işte.
Nerede? Ha kömür kömür tamam. Taştan ev yapma hala, odundan yap. Odundaki daha güzel oluyor.
Tamam o zaman ben birazcık taş vereyim sana. Vereyim mi? Gel. Neredesin?
Yok yok gerek yok. Ben kömür alacağım.
Neresin lan sen?
Kömür alıyorum ben. Sen git hadi ya. Ben gelirim senin yanına.
Tamam.
Köyde güzel bir yere ev yap tamam mı? Ben hemen sonra meşale alayım. Meşale yapıyorum ben. Oo 18 tane kömür şeyim oldu benim. Meşalem oldu.
Bakıyorum. Bakıyorum. Bir şey yok. O creeper.
Ben demir buldum.
Oh. Demir mi buldun? Nerede?
Vallahi.
Nerede buldun?
Ben de demirleri alıyorum.
Demirli taş kazmam var değil mi?
Evet.
Oh! Oh, oh, dur dur. Lan git. Höşte git. Lan git. En azından zırhım var ha. Zırhım olmasa ölecektim. İski.
Aa, benim kaç tane demirim var? 4 tane demirim var. Senin yanına geleyim mi?
Tamam, 4 tane. Yok, gelme gelme. Sen.
Ben şu anda madendeyim zaten.
Oha, gördüm seni.
Kırıyorum bak.
Ay bak geliyorum senin yanına. Hiçbir kıpırdama. Ne haber? <laughs>
Ne diyeyim sana burada?
Ver hepsini bana.
Tamam.
Demir kazma yap. Yok, demir kazma mı o? Demir.
Verdim.
Ver bakayım.
Aldın mı?
Tamam, ben biraz da burada demir toplayayım.
O zaman ben gidiyorum.
Sen meşale mi koydun?
Yok.
Ben dur biraz daha şeyi alıyorum şunları.
Meşale gitti.
Nasıl meşale gitti?
Ben aldım he.
Ay ama üzerime kum düştü.
Kumun üstü.
Ha?
Öldün mü?
Yok, ölmedim.
Ya ben kayboldum ya.
Ölsem yukarıda öldü işaret çıkardı, görmüyor musun?
Nereden çıkacaktım lan? Hı.
Ali kaybolma ya. Ben seni buluyorum, bekle. Bak o da zaten
Aa, kafama kum düştü.
ölmedi, ölmedin değil mi?
Yok lan.
Gel tamam.
Öldü haberi çıktı mı ki?
Çok çıkmadı. Öldü. <laughs> Tamam ol.
Aha işte gördüm.
Aa, orada bir yer var.
Çıkışa gelecek misin?
Aa, bomba pat. Ay, creeper patladı.
Ya Allah seni gördüm.
Ben Ali ben su, biraz daha şey köm.
Ben madenden çıkıyorum.
Tamam ben tek başıma giderim. Bak Ali sen git ev yap.
Aa, kömür buldum lan.
Tabii kömür mü buldun?
Hı.
Yeni benim yanıma ver, bana kömürleri ver. Benim meşaleye çok ihtiyacım var.
O zaman sen benim yanına gel. Sen benim yanıma gel.
Çok ben çok uzak değil. Sen hemen gel gel hemen gel ver.
Gelemem ki.
Neden, nasıl gelemez? Mesela ben sana gelirim, bekle. Ben önce bir meşalelerim 10 tane kömürüm var. Senin kaç tane var?
Benim
Ali benim 45 tane var, yeter bana. 49 tane.
15 tane benim şey, 5 tane.
Ay yeter bana, yeter, sen gidebilirsin.
Tamam ben gidiyorum.
Sen kendin meşale falan yap. O yukarıda bir yer var. Oraya gidiyorum. O demiri buldum.
Benim de 4 tane demirim var. Kaç tane demirim var artık?
4 tane, 5, 6,
Abi de madenden çıkmak için bir tane meşale koyuyorum. Olma.
7, 8, 9, 10,
Ondan çıkabilirsin. Bak tam ışık geldi değil mi?
15. Işık mı? Bende ışık var zaten.
Işık gelmedi mi?
Işık var bende zaten. Ben kömür koy.
Bak blok kırılıyor. Hiç
Nerede lan? Neyse ben kendim çıkarım ben, merak etme.
görmedim lan şurada.
Bir şey patlat, bir şey yap. Kır bir yerleri.
Kırdım.
Aha gidiyor, kırdı ha.
Ben geldim.
Ne haber? Ne haber?
Aa, vurmasana ya.
Unuttum. Öldürüldüm bir ara seni yanlışlıkla. <laughs> Videoda o kısım.
Dışarı çıkmak için buradan geliyorsun.
Tamam ben Ali benim 12 tane demirim var.
Allah, ben yanlış yere geldim.
Gidelim mi?
Ben nereden çıkacağım?
Ali şey ölü çıkabiliriz, kill çekebiliriz. Kill çekelim.
Birazcık bir şeyler alalım mı? Ben birazcık taş alacağım.
Kill çek. Ali kill çekelim.
Yok bekle ben taş.
Ben seni öldüreyim mi dışarı çıkmak için?
Bir de ben seni öldüreyim mi?
Yok ben kill çekerim de sen çekemezsin.
Sen beni öldür.
Tamam öldürdüm ben seni.
Öldüm ben.
Ben de kill çekiyorum hemen.
Akşam olmuş ha. Ben uyumaya gidiyorum.
Ben hemen kill çekeyim bekle.
Benim yatağım varmış lan zaten.
13 dakikadır video çekiyoruz ha, biliyor musun?
Ben uyudum.
Aa seni gördüm.
Vurma lan. Hadi. Ne oldu?
Tam vurmuyorum. <laughs> Görüyor musun beni?
Görüyor. Ateş diyor.
Ne haber?
Ne yapıyorsun lan sen?
Bir şey yapmıyorum abi. <laughs> Benim şey yatağımı alayım bekle. Bekler bensiz uyuyamazsın.
Uyusana sen. 1 2 3 değil mi?
Uçtum ben. Uyudum zaten ben.
Ben de uyudum. Seni gördüm, seni gördüm.
Heh. Üzerime falan zıplamadın değil mi?
Yok lan, manyak mısın?
Hadi ben de hadi gel. Şimdi hadi ben fırın yapıyorum. Demirlerimizi şey yapalım, tamam mı?
Ben birazcık...
Kömürün var değil mi senin?
Ne? Evet, 5 tane var.
Kömürlerin var değil mi? Tamam ver onları bana.
Vereyim mi?
Benim de bir tane var kömürüm.
Vereyim, bekle. Attım bak.
Ay, ay, ay.
Neredesin lan?
Oğlum öleceğim ben.
Aa, yarım kalbim, yarım kalbim. Bir kalbim kaldı.
Dur ben öldüreyim o seni.
Manyak mısın? Niye öldürüyorum?
Ben ölmüyorum. Benim canım doluyor.
Ben küstüm sana. Ben sana küstüm. Ben gidiyorum.
Ben nerede olacağını biliyorum. Aha gördüm seni.
Ben küstüm sana.
Ay gitme oraya, öleceğim bak. Aa! Tamam.
Neredesin lan sen?
Hadi gel. Nasıl yürüyorsun oğlum sen öyle? Sen nasıl iki kolla yürüyorsun öyle?
Ne?
Sen nasıl iki kolla yürüyorsun öyle?
İki kolla mı?
Sen çok garip yürüyorsun lan, neyse. Hadi gel.
Ben tarladan biraz domates toplayacağım.
Domates toplama mı?
Ha vardı, domates değil şey neydi, patlıcan.
Benim odunum.
O patlıcan diyorum lan, neydi?
Ya ne toplasan topla Ali.
Ne? Patates.
Tamam her ne toplasan topla Ali şu anda. Hiç merak değil. Ay ben biraz su odunları alıyorum.
Benim 24 tane samanım var abi.
İyi. Ekmek yaparız onlarla.
Ne yapıyorsun lan sen?
Yani şunları lan şunları kırıyorum lan.
Ne yapıyorsun? Başka ağaç yok mu?
Bak bak adamla baltayla vuruyorum sana.
<laughs> Oğlum. Çok acıttı.
Balta çok acıtıyor biliyorsun. Neyse benim odunum oldu ya, yeter o kadar odun. 4 tane versen yeter zaten ama.
Ben neredeyim?
Ay ben demirleri şey yapıyorum.
Ben neredeyim? Ben neredeyim?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Neredesin acaba? Oh, ne oluyor lan?
<laughs> Buradayım. Aa, kurdu tamam acıdı.
Hadi gel. Şimdi hadi ben Ali ben demir kazma yapayım.
13 tane patatesim var benim.
Sana demir kazma yapayım mı Ali?
Ne?
İkimize demir ben de kendime demir kılıç yapacağım Ali.
Ali sen al şu 6 taneyi. Lan yapma ya.
<laughs> Çok güzel.
Bak şimdi şu 6 taneyi al Ali sen.
Neyi?
Demiri.
Bakayım.
Kendine fırın yap. Abi, ya.
Bana ver.
Bekliyorum. Hazır mısın? Gel.
Evet.
2 dakika dur şuradan.
Verdin mi? Ya çabuk. Yeter lan.
Al verdim. Al verdim sana.
Allah Allah, adamı bekletiyorsun.
Tamam. Sen şimdi orada biraz şey al. Sen kendine fırın yap bir yap her şeyi.
Craft table'ım var benim.
Tamam ben fırın yaptım.
Sen fırını mı yaptın?
Ben fırın yaptım ve demirlerimi pişiriyorum.
Benim 6 tane demirim var. Ben de kendime fırın yapacağım.
Benim bir 6 tane demirim var. Ben ikiye bölüm zaten onları.
Benim şeyim var mı? Kömürü değil mi? Kömürü versene.
Kömür mü? Bekle sen bana ver direkt demirlerini. Ben sana demir kılıç yapayım mı 2 tane? Ay senin kolundan çok garip bir şey oluyor.
Ne var ya?
Seni 2 dakika öldüreyim hemen.
Ya öldün mü?
Hani bak kolların çok garip hareket ediyor senin.
Nasıl? Vurma lan.
Ya bir dakika dur kaçma. Altın hayır alma sakın onları.
Tamam öldür. Aldım. 2 tane demir var.
Ya hayır. Ya ver onları.
Evet. Vermeyeceğim.
Ver onları.
<laughs> Tamam vereceğim gel.
Benim demirlerim bunlar. Neredesin lan? Heh oradasın. Ali oradasın görüyorum seni git ya.
Allah!
Ali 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 gitme oraya. Geldim. Hadi at bana demir iki demiri. Ali bak vallahi suya atarım seni ha.
<laughs>
Ali bak ver o iki demiri. Bak vururum ha sana bak. Veriyor mu da iki demiri? Veriyor vermiyor mu lan?
Vurma. Vurma.
Ver o iki demiri. De alma demirleri ya.
Vereceğim sana, bekle.
Ya ne yapıyor? Ne yapıyor lan?
6 tane demir var.
Ya hepsini almış ya.
Al verdim.
Heh, git sen de kendi kendine pişir. Allah Allah. Olur mu böyle? Ben demir kılıcımı yaptım Ali. Şunu bir de.
Bu benim craft table'ım, bakmasana.
Bakmıyorum ki.
Git.
Ya bir dakika dur ya. Ya 2 dakika dur lütfen.
Gitsene.
Bak demir kılıcım var seni öldürürüm ha. Bekle hemen her şeyi yapayım. Vurma lan demir.
Bu benim.
Bak oğlum bak vallahi öldürürüm seni.
<laughs>
<laughs> Çok iyi yapıyorsun öyle bak bir daha yapsana. <laughs> Çok iyi oluyor. Ben bu arada ben sana oh, oğlum adam ol bak.
Gitsene lan. Ya bir git. Craft table'a koyacağım.
Bak oğlum adam ol seni demir kılıç öldürürüm ha. Ben biraz demir ben direkt demir şey diri zırh yapıyorum.
Ben demir yapıyorum. Lan o ne lan? Bir an senin mi sandım?
Bakıyorum 3 tane dirim var benim.
Gerçekten mi?
Hı, 3 dirim var. Ben
Aa ben şey yaptım craft table'dan.
göğüslük
Ben şey yapacağım dur. Neydi? Nerede şu şey? Ya ne yap?
ne?
Demirleri mi alıyorsun?
Demir almıyorum ben. Koyunları öldürüyorum.
Ben şunu hemen çıkmak için crafting table koyayım.
Ben bir dakika.
Al şunu. Tüm koyunları öldürmem lazım.
Ya ama ya. Şeyin var mı senin iri? İri var mı?
Yerim 5 tane var.
Bana versene iri, iri bacak yapacağım.
Ama olmaz, sen kendin bulamaz mısın ya?
Ya.
Bir dakika, kendin bul. Ben bunları bulmak için uğraştım. Hemen göğüslük yapmam lazım.
Ben o zaman ben
Ben hemen crafting table'ımı açıyorum ve göğüslüğümü yapıyorum. Ha, nerede diyor?
demirim kaç tane var?
Deri nerede? Ha.
O 5 tane demirim var. Tek bir tane demir. Al.
Hayır ya, iki tane daha deri lazım Ali bana.
Benim var.
Versene iki tane deri bana.
Geçmiyor mu?
Ha, ver 2 dakika bana iki tane deri.
Allah oyun açık. Kaydettim çık dedim yanlışlıkla.
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Oyundan çıktı şimdi.
Ben bilerek yapmadım ki. Ya vurma.
En azından öldürebilirmişim seni.
Öyle tamam öyle.
Aha, kırmızı slime oyundan ayrıldı diyor.
Oyuna geri gireceğim arkadaşlık kısmından.
Hadi gir hemen.
Bekle.
Arkadaşlar biz Ali girsin oyuncak oyuna arkadaşlar.
Giriyorum.
Ali giriyor oyuna.
Sunucu yerleşiyor. O yazdı. Hadi.
Oyuna girmeden öldüremiyor seni ha, baksana.
He çok iyi. Ne vuruyorsun lan sen bana?
Kaç atak bu? 6 atakmış.
Acaba
Kaç can harcıyor Ali seni? Bakalım, bakabilir miyiz?
hayal bakma ya.
Ne kadar canın gidiyor?
Bekle ben giriyorum lan.
Oyuna girdin miyim de sen? Hı, oyuna girdi diyor.
Girdim mi?
Bak, kırmızı slime oyuna katıldı diyor. Kaç canın gitti?
Ben şu an bekle. Ben daha oyuna hemen girmedim. Bekle oyunda mıyım? Oyuna tam girmedim ben.
Tamam hemen hadi hızlı gir.
Ben ekrandayım. Ekrandayım.
Tamam. Kaç canın gitti?
Bekle bir tane vur. Bekle bütün canım gelsin. Bekle bekle birazcık.
Neyse tamam, hiç uğraşmak istemiyorum Ali. Bir tane.
İki deri verecektim ben sana değil mi?
Ha, iki deri verecektin bana. Ver bana.
Ben şey yapacağım.
Sağ ol. 8 tane. Hı. Şunu da ver.
Benim demir kazmam var.
Hı, tamam yaptım Ali. Ay bak. Ali bak. Bakıyor musun?
Bekle bir dakika. Demir kazma, demir kılıç yapıyorum.
Bakıyor musun şu anda? Oo, demir kılıç yaptın, aferin.
Benim demir kazmam da var.
Hı, aferin lan, gösteriyorsun yavaş yavaş.
Ne oldu?
Bak o oğlum adam ol.
Kaç can götürdü onu söyleyeceğim sana.
2,5 kalbim gitti.
Ha çünkü zırhın olduğu için sen bana bir tane vur. 3 canım gitti.
Öyle mi arkadaşlar?
Ben samanlarla bir şey...
Arkadaşlar şimdi biraz şey pişireceğiz.
Ben birazcık küçük tane ev yapacağım.
Hemen pişirelim. Tamam. Ben diri zırh, arkadaşlar ben diri zırh oldum bir tane şey. Oo sen ev vurmuşsun resmen buraya.
Ev yapacağım.
Ama toprakta ne oldu?
Ya! Kırmasana.
Vurmadım ki lan. Vur o.
Ya yanlışlıkla ben koyacaktım gerçekten he.
<laughs> Bak adam ol öldürür seni. Aa bitteyim oluyor Ali benim.
Tamam.
Ya kumlarım var benim de. Ne bulduysam onunla ev yapıyorum abi artık.
İki tane Ali bak, iki tane şeyim var.
Evime girmek ister misin?
İki tane bitleğim var.
Ben uyuyacağım, ben uyudum.
Ben de ne bulduysam bundan. Ah. Kırmızı.
Sen de uyusana. Uyudun mu sen?
Yok uyumadım, benim işim var.
Aa ben ana ben dışarıda doğdum.
Al. Nasıl dışarıda oldun?
Vallahi.
Nasıl?
İstersen toprak alayım mı? Ben içeri gireyim.
Ali benim 5 tane şey bitleğim var.
Gidecek mi? Sen uyusana bir. Uyudun mu?
Hayır.
Uyu ama ya.
Bekle tamam o uyuyayım.
Evet, uyudun mu?
Uyumadım.
Birisi sana mı vurdu? Aa bana vuruyormuş.
Yok. Kim vuruyor?
Zombi.
Lan kim? Ben seni öldür, ölme, ölme.
Öldü.
İntikamını alacağım Ali.
Aa yanımdayım ama. Yanımda hala.
Cıvır, cıvır lan. Öldürebildin mi? Geber.
Ölmedi. Ölmüş. İm öldü, ben im de ben öldüm.
Çok saçmaymış. Ha ben uyuyorum Ali, uyudum ben.
Ben de uyuyacağım.
Uyuyamam.
Uyuyor. Ha, tamam. Uyudum. Of. Şükür uyudum. Ateş seni, sadece seni görebiliyor. Hadi ya.
Ne oldu?
Hadi uyanma.
Uyuyorum. Aa yağmur yağıyor.
Ben yağmur kapatacağım.
Kapat.
Allah. Ne yapıyorum lan ben?
Kapatabildin mi?
Kapatıyorum, bekle. Hı. Yanlış yere girdim.
Kapat hadi, kapatıyorsun. Bak oyun yine oyundan çıkacağım. Ali benim 9 tane bitleğim var.
Sen kapatsın, ben kapatamadım.
Neyse ben kapalı zaten Ali.
Ha, kapanmış.
Neyse videonun sonuna gelelim mi? Çok fazla oynadık.
Yok ya, birazcık daha yapalım.
Ali yani vallahi çok fazla oynadık. Ben bu yani 23 şu et yemem ben.
Çürük eti var, yer misin?
Bitleğim var. Benim pişmiş etler yerim bak.
Bana da versene bir tane, acıktım. Yok acıkmamışsın da biraz.
Sana bakayım dur.
Domuz eti versene pişirmiş.
Sana 4 tane verebilirim Ali.
Sen şunları pişirebilir misin?
Ali sana Ali ben de
Şu domuz etlerini.
sana sadece 4 tane vereceğim. Ben de 5 tane.
Şu domuz etlerini pişirebilir misin? Şurada bak altında.
Ali al bakayım şunları sen.
Evime gel, evime gel. Sen benim evime gel. Bak yani, bak onları pişirsene be.
Tamam sana verdim değil mi?
Pişirecek misin?
Oğlum bak.
Tamam.
Piş. Oğlum bir daha vurursan bak. Bak bir daha vurursan sana öldüreceğim.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Hı demem bana.
İyi.
O aslında hı diyebilirsin tamam. Ali senin crafting table'ını kullanıyorum şu anda biraz.
Nerede lan ben?
Kullanıyorum şu anda.
Gördüm.
Ne yapabilirim? Ya ben ne yapacaktım yine bu?
Ben evimi biraz büyüteceğim topraklarla.
Tamam neyse ben şimdi.
Kapı yapacağım ben ya.
Ali kaç tane domates verdim sen bana?
Domates mi?
3 tane tamam. Ben hepsi Ali domuz eti dedim ben.
Ben sana domates vermedim ki. Yani domuz eti. Bir de ben bayağı bir yiyeceğim var.
Ben
Çiğ sıçı eti.
o nasıl şeymiş lan?
Allah. Zombi zombi hemen kılıcımı salmalıyım.
Ali
Getir kılıcımı getir.
Ali tamam pişiyor onlar.
Ben bir tane zombi gördüm bak şurada.
Nerede? Ha burada. Öldür onu, öldür onu. Kesinlikle öldür onu.
Aşağı hadi düş. Ne düştü? Düşmedi. Bir şey düşmedi. Ali bence videoyu bitirelim artık. İster misin?
Tamam ama son bir tane bir şeyler yapalım. Ondan sonra bitirelim bence.
Tamam.
Yanıma gelsin.
Kalkan yapacağım ben bu arada.
Neredesin lan sen?
Ali ben bu arada kalkan yapacağım.
Nasıl? Sen gidelim.
İki tane yapayım mı? İşte iki tane yapabilirim kalkan. Sana da yapayım mı Ali kalkan? İster misin? Ay burada pişmiş domuz etlerini al.
Ya ben alacaktım.
Al, sen al işte. Gel bakayım benim yanıma.
Yok istemiyorum, belki başka bir şey pişiririm.
Ah, gel iki dakika lan. Ben domuz eti yemek istemiyorum. Bittekte daha çok can oluyor.
Ver ver. Ver lan.
Al attım ya.
Al, aldım.
Şimdi.
Bak bunları pişiriyorum. Bu ne mi bana? Benim.
Tamam öyle. Ali şey şimdi.
Tamam.
Kalkan yapıyorum ben sana, tamam mı? Senin şeyini kullanıyorum.
Neyi?
Şey crafting table'ını kullanıyorum ben.
Kullan istediğin kadar.
Tamam. Ver
Ben şey yapacağım, dur. Kömür lazım bana. Kömürümü ver. Benim kömürü al. Ben kendi kömürümü alacağım.
Sudan. Ali iki tane de yaptım.
Ya iki tane kalmış benim.
Ali kalkan ister misin?
Bana versene.
Neredesin? Evde misin? Ha, gel.
Ver.
Al bakalım. Al hadi kömürünü. Şeyini Ali. Ben de kendime şey yapayım Ali. Ben de kendim.
Oo, kolum çok fena gözüküyor.
Evet.
Kolum çok fena. Neyse videonun sonuna geldik.
Gel. Ali bir tutsana bakayım vurabilecek miyim?
Hı?
Gel bakalım. O vurma lan. Oho.
<laughs> Oo uçuyorum.
Oo çok fena uçuyor.
Bak bir vuracağım.
Oo! Tam çok fena gidiyor öyle.
<laughs> Yapak mı bir tane?
Çok öleceğim ama. Oha çok iyi. Oğlum lag bulduk galiba. Neyse videonun sonuna gelelim Ali.
Evet gel lan yanıma. Yanıma gel.
Geldim oldu.
Yapacağım. <laughs> Yapacağım seni gel. Aa ona vuruyorsun.
<laughs> Neyse hadi videonun sonuna geldik diyelim arkadaşlar.
Gel lan.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Ya sana.
Aşağıdan videoyu beğenmeyi, <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ya yapma sana. <laughs>
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Gel lan buraya öldür.